Bacaklı gibi olmuş.
Arkadaşlar evet, bugün sizlerle iğneleri göstereceğim. Bir videoda gösterdim ama olmadı. Bu sefer göstereceğim. Hemen size bugün Melon Sandbox'ta bütün iğneleri göstereceğim. Bir daha tekrar ettim. Şimdi iğnelerde kaç tane var? 2, 3, 6, 8 tane var. Evet. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, tek bunlarda olacak diye bir şey yok. Her karakterde olur. Tabi demirler hariç tabi. Şimdi birinci iğne Regen. Regen bir insanı yaralandırdığında şöyle yaralandırdığında şu iğneye basıyorsunuz arkadaşlar, şu regene. Adamın vücudları iyileşiyor. Ve çok bir yerleri kırılmadıysa hemen iyileşiyor. Yani canlanıyor demek istedim. Yani bir regen böyle. Etkinimiz Healing. Regen'e çok benziyor. Şimdi bunu öldürdük ya. Bunu öldürdüğümüzde buna basarsak adam olduğu şekilde canlanıyor. Mesela yaktım ve kemik mi oldu? Hemen bu iğneye basın ve canlansın. Böyle iskelet adam yapabilirsiniz. Hiç reklam ya da para vermeyin. Gidip böyle yapın. Şimdi bak, daha net göstermek için bir iğne var. Ötekisi acıt. Acıtı iğnesine bastığında insanlar tabii ki vücutları full kemik olur. Ve bu iğneye basarsak da canlanırlar. Ama göstereyim az, şu an oluyor. Heh, yaptım. Bakın yaptır. Arkadaşlar canlanıyordu, neyse. Öteki iğnemiz İmparatorluğu. Yani şu ana kadar en çok kullandığım ve en sevdiğim iğne. Şimdi insanı onu çaktığınızda ölümsüz oluyor. Bakın. Bak şöyle iğneyi yapayım. Yaptım ya arkadaşlar, bakın. Ölmüyor bak. Apple ölmüyor. Bak bir tane iğnesiz Apple çıkarayım. Hemen ölüyor. Ama bu Apple ölmesi imkansız. Nasıl öldüreceğim yorumlara yazın. Öteki şey de kaktüs. Cactus. Öteki iğnemizin adı da Underwater. Bunu yapmak için başka bir haritaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu iğne ise yani mavi Underwater, yani Yunus gibi yüzmene yarıyor.
Hapşurdum.
Şimdi bu iğneyi yaptığınızda, bak bu arkadaşlar, bu mavi iğneyi yaptığınızda karakter artık denizde Yunus gibi yüzebiliyor bakın. Çok saçma geldi bana. Bakın. Bak adam böyle yüzüyor arkadaşlar. Bakın adam böyle yüzüyor ya. Bir de deney için bir tane daha insan almıştım. Bakın. Bak bu suda böyle yüzüyor. Yani düz yüzemiyor. Hep kımıldıyor ama bu denizde düpdüz yüzüyor. Yani Yunus gibi yüzebiliyor. Bunu hiç ben sevmedim. Şu ana kadar hiç sevmediğim mod olabilir. Öteki iğnemiz ise Prefor. Kendisi çok güzel bir iğne. Şimdi bunu melona yaptığınızda arkadaşlar. Abi dur dur. Melona yaptığınızda silah alıyorsunuz. Ve bu silah da silah hilası olsun. Bakın arkadaşlar yanmıyor. Görüyor musunuz? Bak bir de başka melon çıkaralım. Bakın arkadaşlar. Şimdi iğneyi yaptığım melon yanmıyor. Ama bak arkadaki melon yandı. Bakın arkadaki melon yandı. Görüyor musunuz? Bakın aradaki fark. Bu yüzden bu iğneyi kullanmanıza neyse ne. Burada virüs iğnesi var. Bu iğneyi yaptığında adam virüs oluyor. Ayrıyetten adama dokunduğunda o da virüs oluyor. Bakın ısırıyor şöyle. O da virüs oluyor. Şu iğnenin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum evet. Ölümsüzlük falan değil. Tabii ki videomuz bu da kardı. Abi sus da. Ne oluyor?
Yiğit sana bir şey diyeceğim. Burada bir şey fark ettin mi?
Arkadaşlar bir dakika. Video başladı. Evet arkadaşlar. Videomuz burada kalma. Hayır. Daha 5 dakika oldu. Burada size buradan birkaç tane modu göstereceğim. Burada Skibidi Tuvalet'te olan Titan Melon Man
Yiğit.
var. Ne oldu abi?
5, 5, yok 5 kişi değil. Bir kişi indirmiş.
Zort. O da sen.
Yok yok ben indirmedim ki.
Aynen abi. Biz de inandık.
Ben tamam.
Arkadaşlar bakın böyle uçuyor. Ve şuna bastığınızda silahı serbest kalıyor. Ve bu silah çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunun önüne tomato koyalım.
Alo, kimse var mı? Şu gördüğünüz siyah şey var ya. Böyle bomba atıyor, füze. Bunu da düşmanlarına vuruyor. Bakın füze şöyle bir şey. Bu füzeyi anlamasınlar diye kısaltmışlar. Ama ben büyütüyorum. Nasıl yapmışlar ki? Ha bakın. Görüyor musunuz bakın. Bak füze. İşte füze bu. Ve minik olduğu için şöyle bastığında insan Allah bismillah diye ölüyor. Vuruyor. Ve videomuz bu da kaldı. Kapanış videosu şöyle yapılıyor. Abi sıçma. Kapanış videosu böyle. Evet, görüşürüz. Ama dur. Her videoda kapatmadan önce şunun kafasını kırmazsam rahat olmam. Bay bay. Görüşürüz. Tezgah lan bu.